Tekno Ankara kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de bilgilendirici bir içerikle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Aslında teknik bir kanalız ama bunun haricinde yardımcı olmak için başımıza gelen olaylarla ilgili de videolar çekmeye çalışıyoruz. Flo'nun mobil uygulamasından iki tane ayakkabı aldım arkadaşlar. Bir tanesini gönderdiler, diğerini göndermediler. Yani göndermedikleri süre de şöyle 2 ay. 2 ay süresince ayakkabıdan vazgeçtim, ücretini alamadım. Yani 2 ay boyunca uğraşmak zorunda kaldım. Siz belki uğraşmazsınız, uğraşmayın diye de bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Nasıl gelişti olaylar onları anlatmaya çalışacağım. Flo'nun mobil uygulaması var. Oraya girdim, ürünü buldum. Tabii bunu mağazada gördüğüm bir üründü. Aynısını etiketiyle sorgulayıp buldum. Diyelim buradan bir ayakkabı. Bu mobil uygulamadan aldığınız ayakkabıyı mağazadan gidip teslim alamıyorsunuz. Mağaza internet üzerinden alınanları size teslim etmiyor. Yani mağazada bulunsa bile mobil uygulama üzerinde stok almayıp mağazada olsa bile oradan satın aldığınız için oradan gelmesini beklemek zorundasınız. Tabii biz 58 gün 60 gün bekledik ama gelen giden olmadı. Tabii bu arada boş durmadık. Şikayetim var koma, tüketici hakem heyetine, Vakıfbank kredi kartı ödeme itirazına, İstanbul Ticaret Odası'na çeşitli müracaatlarda bulundum. Bu gelişmeleri sırayla ben size anlatayım nasıl yaptığımı. Tabii bunlar zaman gerektiren şeyler ve bayağı bir zamanımızı çaldı Flo sağ olsun. Uygulamadan ayakkabıyı, iki tane ayakkabı aldım demiştim ya. Bir tanesini bu şekilde teslim ettiler. Sipariş numarası burada gördüğünüz gibi şu aslında 81'e kadar olan kısım. İki tane ayakkabı olduğu için bu siparişime -1 olarak eklemişler ve bu teslim edildi. Gördüğünüz gibi işte 1 Mayıs'ta almışım. Sanırım 2-3 gün sonra teslim edildi bu. Ve diğer siparişim de yine aynı uygulama üzerinden yine 1 Mayıs'ta almışım. Bakın bu ekran görüntüsünü ne zaman almışım? Muhtemelen 27 Haziran gibi. Çünkü uygulamayı her açtığımda ayakkabı gelmediği zaman bir gün sonrasına gün, yani şuradaki tarih otomatikman değişiyor. Yani siz olsanız ne yaparsınız? Yani 1 Mayıs'ta almışsınız. 28-29 Haziran olmuş. Hala ayakkabı ortada yok.
Diyelim ki ayın 27'si 28 oldu. Burası 28, 29, 30 oluyor. Yani her gün ileriye atıyor, her gün ileriye atıyor. Hafta sonuna gelince 2 gün ileriye atıyor. Müşteri hizmetlerini defalarca aradım. Flo'nun müşteri hizmetlerinde kesinlikle iş yok. Hiçbir işi çözmüyorlar. Sadece anlaşıldı, gereğini yapacağız, sizi arayacaklar vesaire. Ne geri arayan var, ne bir mail atan var, ne uygulama üzerinden bir çözüm var. Hiçbir çözümü yok. Şikayetim var koma yazdım. Ertesi gün yayınlandığında aradılar. Yine söyledikleri şey nedir? Bildiniz yani, sizi arayacağız, çözeceğiz bilmem ne. Yani hiçbir şey çözülmedi yani. Bunun üzerine Flo'ya bir mail attım. Bunu da tüketici hakem heyetine delil olarak sunmak için. Yani Flo'ya dedim ki böyle bir durum var. Hani ilgilenin, çözüme gidin, yoksa sizi şikayet edeceğim gibisine. Tabii oradan da bir sonuç geldi mi dersiniz? Hayır, oradan da bir sonuç gelmedi. Daha sonra arkadaşlar ne yaptım? Tüketici hakem heyetine E-Devlet'ten müracaat edebiliyorsunuz. E-Devlet'ten girip tüketici hakem heyetine şikayette bulundum. Bunu hani internette araştırırsanız bulursunuz nasıl yapıldığını. Hani gerekirse bununla ilgili de video çekeriz. Daha sonra bankaya ödeme itirazında, yani kredi kartı ödeme itirazında bulundum arkadaşlar. Ekstreden, banka ekstresinden Flo'ya ödeme yapıldığı günü bulup oranın ekran görüntüsünü aldım. Ve banka şubeme giderek şikayette bulundum. Flo'nun kredi kartından parayı çekip ayakkabıyı hiçbir şekilde 2 aydır göndermediğini, hani bu ücretin iadesini istediğimi bildirdim. Böyle bir hakkınız da var arkadaşlar. Tüketici hakem heyetinden daha hızlı davranılıyor burada. Bankanın geri plandaki müşteri hizmetleri Flo'yu kendi numaralarından, yani direkt şirket olarak ulaştıkları numaradan arayıp gerekirse belki muhasebeleriyle birlikte görüşüyorlar. Yani bir çözüm bulmaya çalışıyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlar da bayağı uğraştı konu üzerine. Ayakkabının fiyatı düşük ama yani çektiğimiz eziyet büyük. Daha sonra İstanbul Ticaret Odası'na şikayet etme gereği hissettim. Çünkü bu zaman zarfında hiçbir gelişme olmayınca ya sinir katsayısı artıyor insanın. Yani niye haklıyken haksız duruma düşüyor? İstanbul Ticaret Odası'nın sayfasını açtığınız zaman arkadaşlar iletişim kısmı var. Buraya tıklayıp iletişim formunu da doldurup buraya şikayetinizi bildirebilirsiniz. Şuradan şikayet kısmını seçerek yazabilirsiniz. Şu kısım 1000 karakter arıyor arkadaşlar. Herhangi bir dosya yükleyemiyorsunuz ama Diğer iletişim seçeneklerinde bakın burada e-posta kısmı var. Buraya da şöyle yapabilirsiniz. Bir başvuru dilekçesi ben hazırlamıştım. Bu şekilde İstanbul Ticaret Odası Başkanlığı'na. İşte şikayetçi, şikayet olunan firma, konu, açıklamalar kısmına da şikayetinizi yazıyorsunuz. Delil olarak da elinizde deliller ne varsa onları ekleyip ad, soyad, imza ve ekine de delillerinizi sunuyorsunuz. Bunu buradaki İTO'nun mailini atabilirsiniz. Gerçekten İstanbul Ticaret Odası bu konuda bilmiyorum beni memnun etti ve bu işin daha hızlı ve çabuk çözülmesini sağladı. İstanbul Ticaret Odası'nın çözümünden sonra da tüketici hakem heyeti zaten beni haklı bularak bana bir sonuç gönderdi. Yani beni zaten haklı bulunmayacak bir şey yok. Parasını ödedim, ürün yok ortada. Demin size gösterdiğim gibi mobil uygulamada ürün zaten teslim edildi gözükmüyor. Kargoya verildi gözüküyor. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Siparişlerinizi düzgün kontrol edin. Ne zaman kargoya verildi, kime verildi, gerçekten verildi mi, verilmedi mi? Yani hani günlük yaşamda artık zaman çok hızlı ilerliyor. Eğer takip etmezseniz yani paranız çekilir, ürünü alamazsınız. Belki bir hengameye gelip ürünü de alamadığınız olabilir yani unutursanız. Onun için arkadaşlar hani elimizden gelen şikayetler neler? Bir ürün aldığınızda gerekli yerlere müracaat etmek. Hani belki ilk aklınıza gelen tüketici hakem heyetidir ama tüketici hakem heyeti biraz daha bu konuda yavaş. O yüzden işlerin daha hızlı yürümesi için birkaç tane seçeneğiniz var. Ben de onları size saymaya çalıştım. Öncelikli olarak tüketici hakem heyetine şikayet ettim. Daha sonra bankaya ödeme itirazında bulundum ve İstanbul Ticaret Odası'na. Neden İstanbul Ticaret Odası derseniz Flo'nun ana sayfasına tıklıyorum. Bakalım bu Flo neredeymiş? İletişim kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi merkez ofis. Burada Mersis numarasına kadar hepsi geldi. Bağlı olduğu odalar İstanbul Ticaret Odası. Sizin alışveriş yaptığınız yer Ankara'daysa Ankara Ticaret Odası. Farklı bir ildeyseniz oranın ticaret odasına direkt şikayette bulunabilirsiniz. Bulunacağınız kısımda Disiplin Kurulu Başkanlığı. Yani bu firmanın yaptığı bir yanlış varsa bilerek yaptığı, hani cezalandırılması da gerekiyor işin açığı. Flodan alışveriş yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Yani Flo'nun ayakkabılarını kullanıyoruz. Uygun fiyatlılarda hani kimsenin bir şey dediği yok. Ama uygulamadan kaynaklı bir hata mıdır?
Veya oradaki kişilerin umursamamazlığı mıdır diyeyim. Artık onu bilemiyorum ama benim bankadan aldığım bilgilere göre de bu mobil uygulamayı işleten arkadaşlar, oradakiler ürünün teslim edildiğini iddia etmişler. Yani ben bankaya bu delillerin hepsini gönderdiğim halde yani mobil uygulamada bile teslim edildiği gözükmüyor. Kargo numarası yok, hiçbir şey yok. Bana biz ürünü yani pardon bankaya biz o ürünü, ayakkabıyı teslim ettik müşteriye demişler. Yani banka bile inanmadı ama bunu bana söyledi. Böyle böyle söylüyorlar dediler. Çünkü ben bankayla birkaç kere daha görüştüm. Hani bir gelişme oldu mu, olmak üzere mi gibisine. Hani bankada hemen sorunu çok hızlı bir şekilde çözmüyor ama yine de hani girişimde bulunuyorlar. Sonucu ne olurdu derseniz banka ödeme itirazında hani dolandırıcılık gibi bir sonuç olsaydı belki banka geri ödeme yapabilirdi ama burada müşteri temsilcisiyle görüştüğüm kadarıyla bir geri ödeme şu anlık mümkün değil de demişlerdi. Ki nitekim zaten sonuca da ulaşıldı. Ama hani farklı durumlarda kredi kartına iade, ücret iadesi de yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu şekilde bir olay geliştiğinde sizin dava açma hakkınız da var arkadaşlar. Yani gerekirse bankaya da dava edebilirsiniz. Komik şeyler de olmadı mı bu süreçte? Oldu. Neler oldu? Flo bana bu arada bankaya şikayet ettiğimde 2 kere, 3 kere hatta mesaj attı. Bakın bu şekilde. Mayıs'ın 27'sinde atmış. İade yapıldı. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, ekstrelerinizi kontrol edin. Gelen mesajların hepsine inanmayın. Buradaki mesaj boş yani. İade falan yapılmadı. Maalesef yapılmadı. İade tarihi neredeyse 2 ay sonra gerçekleşti. O da İstanbul Ticaret Odası sayesinde oldu. Ve İstanbul Ticaret Odası hani çok övdüm ama yani hani işimiz görüldüğü için anlatıyorum zaten bunu. Geri dönüş yapıp işlemin kapanmasına dair de benden mail istediler arkadaşlar. Hani bu derecede takip ediyorlar olayı. Umarım ki sizin başınıza gelmez. Burada gelirse bile de arkadaşlar yani lütfen alışverişlerinizi her zaman söylüyoruz, bilindik yerlerden yapın ama takipte edin. Kredi kartlarınızı takip edin. Her zaman etmeseniz bile aklınıza geldiğinde yaptığınız alışverişleri lütfen takip edin. İade, iptal durumlarını takip edin. İade yapmışlar mı, iptal etmişler mi? Çünkü size söyleyip mesaj atıp atıldığı halde bile yapmayan firmalar var yani. Hani önemli olan konu bu. Ya bu sonuçta bir kul hakkı. Yani hem de zamanımızı heba ettiler burada. Hem paramızla rezil olduk. Yani gerek var mıydı böyle bir şey? Yoktu. Hani güvenilir firma diye sonuçta alışveriş yapıyoruz. Alışverişimizi kestik mi? Hayır, kesmedik. Hala Flodan ayakkabı benzer ne satıyorlarsa gidip alıyoruz. Yani Flo'yu kötülemek için burada bu videoyu çekmiyorum zaten. Ama bu yapılan yanlış da ben 2 ay bekleme müşteri olarak beni üzdü yani. Kaldı ki şikayetim komada şikayet ettiğim halde yani hiçbir çözüme ulaştırmadılar. Ya şöyle söyleyeyim, ben direkt Flo'ya gidip şikayet etmedim. İlk önce şikayetim koma yazdım. Daha sonra girişimlerde bulundum. Şikayetim koma yazmadan önce de neredeyse 20 kere Flo'nun müşteri hizmetlerini aradım. Yani her seferinde tamam tamam tamam. <laughs> Yani arayan soran yok. Neyse arkadaşlar, konuyu çok uzatmayalım. Söylediğim gibi bu konularla ilgili aslında video benim çekmemem lazım. Yani Tekno Ankara kanalımız. Hani teknik konularla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışıyorum. Ürün tanıtıyoruz. Başımıza gelen şeyler çekiyoruz ama yani bu gibi videolarda aslında benim kanalımda olmaması lazım ama sonuçta bir eğitim kanalı bu da. Yani neden böyle videolar çekmek zorunda kalıyorum? Ben üzülüyorum yani. Ama herkesin de dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Bu arada başımıza tabii başka olaylar da geliyor. Bunlarla ilgili de videolar çekeceğim. Örnek olarak içi cam olan bir termos satın aldık bir markadan. Ama garantisi hala devam ettiği halde yedek parçasını bulamıyoruz. Firma termosların garantili olmadığını iddia ediyor. Bakalım bu iddiasında tutarlı olacaklar mı? Onlara da aynı şekilde şikayet girişiminde bulunduk. Yani sanırım tüketiciyi firmalar büyüdükçe küçümsemeye başlıyor ama bu yanlış bir durum. Olmaması gerekiyor. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Yine bilgilendirici içerikler için bizi takip edin. Bakın hani boş videolar çekmemeye çalışıyoruz. İnanın video çekmek için de zamanımızı size feda ediyoruz ama bizi desteklerseniz seviniriz. Yeniden yine güzel videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.